Sınavda kesin bir soru çıkan hem işlevli hem de kavramsal en kritik konu bu. Kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamalar. Yoksa sen hala bu konuyu ezberleyerek yapmaya mı çalışıyorsun? Bunu yapma. Bu videoda sadece 7 tane soru çözerek konuyu mantığıyla kavruyor, pratik yollarla çözüyor ve net garantili olarak ilerliyoruz. Evet, yanlış duymadın, sadece 7 tane soruda bunu yapacağız. Hazırsan başlıyoruz.
Birinci sorumuza baktığımızda denklemi vermiş, demiş ki denklemine göre 6,2 gram X2O, hemen şuraya yazalım 6,2 gram. Yeteri kadar HYO3 ile reaksiyona girerek 17 gram bundan oluşuyormuş ve aynı zamanda 1,8 gram da bundan oluşuyormuş. Buna göre reaksiyona giren X2O ve HYO3'ün molekül ağırlıkları kaçar gramdır diyor. Şimdi hemen düşün. Neydi? Kimyanın ilk temel kanunu. Kütlenin korunumu kanunu. Antoine Lavoisier bulmuştu. Hatta bu buluşuyla birlikte biz o adama ne diyorduk? Kimyanın öncüsü, kimyanın babası diyorduk. Değil mi? Ne diyordu bu amca? Diyordu ki bir kimyasal tepkimede sol tarafta ne varsa sağ tarafta da o olmak zorunda. Terazi gibi düşün. Sol tarafın ağırlığı sağ tarafın ağırlığına eşit olmak zorunda. Tabii ki bu eşit kollu teraziden bahsediyorum. Yani hocam ne yapacağız? Saadete gel, boş ver. Şimdi bu oku gördün ya, bu çok önemli. Niye hocam? Buraya eşittir'i koyuyorsun. Diyorsun ki sol taraftakilerin toplam kütlesi, buna da A gram diyeyim. Sol taraftakilerin toplam kütlesi sağ taraftakilerin toplam kütlesine eşitti. Topla o zaman. 6,2 artı A eşittir 17 artı 1,8. Yani 6,2 artı A eşittir 18,8. Bunu da karşıya atınca ne oluyordu? Eksi olarak geçiyordu. 18,8 eksi 6,2. Yani A dediğimiz değer kaçmış arkadaşlar? 12,6'ymış. Yani şunu bulduk artık. Tepkimede harcanan HYO3 dediğimiz madde toplam 12,6 grammış. Hocam bize molekül ağırlıklarını soruyor. Ne yapacağız molekül ağırlıklarını bulmak için? Biz neyi biliyoruz? Molekül ağırlığı dediğimiz şey N eşittir M bölü MA formülündeki şu MA'ya biz molekül ağırlığı demedik mi? Şu M dediğimiz kütle, bari hepsini yazalım. N dediğimiz şey mol. Şimdi burada X'ler var, Y'ler var ama dikkat et. Bir de H2O var. O zaman ben bunun molekül ağırlığını bulabilir miyim? Bulabilirim, bak bana sorunun sonunda hidrojenin ve oksijenin kütlelerini vermiş. O zaman bulalım. N eşittir M'si kütlesi 1,8 gram. Bölü MA'sı yani 2 tane hidrojen artı 1 tane oksijen. O zaman 2 çarpı 1 artı 1 çarpı 16. O zaman bunun kütlesi de 18 grammış. Bunu böldüğünde 0,1 mol oldu. Şimdi geldim buraya yazdım. Bundan 0,1 mol varmış. Bundan 0,1 mol varsa katsayılarına göre ne diyebilirim? Şimdi bak bunun katsayısı 1, bununki 2, bununki 2, bununki 1. Katsayılarıyla orantılı olarak mol sayılarını yazabiliyordum ya. O zaman bu 0,1 mol ise bu da 0,1 mol. Bu 0,2 mol. 2 katı bak, katsayısı 2 çünkü. Bu da 0,2 mol. Şimdi bunları bulduktan sonra artık bunlar molekül ağırlıklarını bulmak zaten kolay. Yapalım. Şunun için geldim şuraya. N eşittir M bölü MA. Mol sayısını biliyor muyum? Biliyorum artık, buldum 0,1. M'sini biliyor muyum? Zaten en başta vermişti 6,2. O zaman buradan bunun MA'sını buldum. 62'ymiş, zaten bir tane şık varmış. Cevabım da E şıkkıymış. Ama diğerini de bulalım. HYO3 diyor. Onu da şurada bulalım. Yine N eşittir M bölü MA dedim. N'si kaçtı? 0,2. M'si bulmuştuk şurada, A'yı nerede bulmuştuk? Şurada bulmuştuk. 12,6 eşittir MA. İçler dışlar yaptım. MA eşittir 12,6 bölü 0,2. O zaman MA eşittir kaç oldu arkadaşlar? 63 oldu. Bunu da işaretledim. Doğru cevabım E seçeneğidir dedim. Bu soruyu tamamladım. Ama şunlara değinmeden geçemeyeceğim tabii ki. Kaç tane kimyanın temel kanunu vardı bilmeniz gereken sizin? 3 tane. Neydi hocam bu 3 tanesi? Birincisini söyledim zaten. Kütlenin korunumu kanunu. Bir diğeri sabit oranlar yasası. Bir diğeri de neydi? Katlı oranlar yasası. Şimdi gel bunlar hakkında da ufak bilgiler vereyim. Bunları da hafızaya at, karşına çıkabilir. Şimdi katlı oranlar. Neydi katlı oranlar? İşte bir tanesi, iki elementten bir tanesi sabit tutulurken diğeri arasındaki orana biz katlı oranlar diyorduk. Bunu da kim buluyordu hatta? John Dalton buluyordu. Şöyle göstereyim. Mesela bize deseydi ki x, y, 2, x, 2, y. Burada x'ler arasındaki katlı oran. X'ler arasındaki katlı oran kaçtır deseydi. Şimdi bak ne yapacağız? X'leri soruyorsa y'leri sabitleyeceğiz. 2 o zaman bunu 2 ile çarptım. Yani x, y 2, x 4, y oldu. O zaman x'ler arasındaki oran kaçtı? 1 bölü 4 oldu dedim. Bir de bu katlı oranlarda şundan da bahsetmek lazım. 3 yerde aranmıyordu değil mi? Neydi bunlar? 2'den fazla element varsa. 2'den fazla element varsa. Bir diğeri ne? Elementler farklıysa. Elementler farklıysa. Yani mesela örnekler verelim değil mi bunlara? Mesela bu ne olsun? H2SO4, H2SO3. Şimdi bak çok böyle 4 bölü 3'e benziyor. Hidrojenler aynı, kükürtler aynı. Düşme. 4 bölü 3 değil. Niye? 2'den fazla element var. Hidrojen var, kükürt var, oksijen var. Bak 3 tane. 2'den fazla. O zaman burada katlı oran aranmaz. Bir diğeri elementler farklıysa NaCl, HCl. Şimdi C'ler aynı. Neler arasındaki oranı bulacağım? Birisi sodyum, birisi hidrojen. Birisi elma, birisi armut. Bunu oranlayabilir miyiz? Oranlayamayız değil mi? Burada da yine işte katlı oran aranmaz. Bir diğeri neydi arkadaşlar? Basit formülleri aynı ise. Basit formül aynıysa. Örnek ver hocam. Mesela C2H2, C6H6. Şimdi bunların ikisini de sadeleştir. 2'ye böldüm CH, 6'ya böldüm CH. Gördün mü? İkisinin de basit formülü. Bu arada basit formül ne demek? En sade hal demek. Tamam. En sade hallerine biz basit formül diyoruz. Basit formülleri aynı ise o zaman bunlarda da yine katlı oran aranmaz dedim. Bir diğeri geçtim. Neydi arkadaşlar? Sabit oranlar yasası. Sabit oranlar yasası. Şimdi bunu kim bulmuştu arkadaşlar? Şöyle Joseph Proust. Bunu da şöyle aklınızda tutun. Şu S ile T arasına bir tane B ekleyip bir cinlik yaparsam ne olur burası? Sabit olur. Aklınızda buradan tutabilirsiniz, tamam mı? Joseph Proust. Burada ne yapıyorduk? Bizim X, A, Y, B diye bir bileşiğimiz olsun. Burada %X bölü %Y eşittir MX bölü MY. X'in sayısı A, Y'nin sayısı B formülünü uyguluyorduk dedim. Bu şekilde bütün kimyanın temel kanunlarını da tekrar etmiş oldum. Hepsini bitirdim. Uzun bir soru çözümü oldu ama bir konuyu neredeyse tamamlamış olduk. Umuyorum anladınız. Bu şekilde bitirerek ikinci soruma geçiyorum. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki bileşiklerin içerdikleri Y atomlarının kütlece yüzdeleri arasındaki ilişki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi biz az önce sabit oranlar yasasını söyledik değil mi? Hepsi için tek tek yazabiliriz. %X bölü %Y, Eşittir mx bölü my çarpı x'in sayısı 2, y'nin sayısı 1 dersin. Burada hepsinde mx bölü my oranı eşit olacağına göre yüzdelerini kıyaslayabilirsin. Tek tek hepsinde yapman lazım. Hocam yok mu bir kolay yolu? Var. Bunu hiç yapma. Sil. Bu tip sorularda tabii ki. Sil. Ne yapacağız hocam? Şimdi y'ler arasındaki kütlece yüzdeyi soruyor ya. O zaman ben x'leri eşitlersem ne olur? Y fazla olanın yüzdesi fazla olur. Y'si az olanın yüzdesi az olur. Çok basit değil mi? O zaman ne yapayım? X'leri eşitleyeyim. 2, 3, 3 hepsini 6'da eşitleyeyim. Bunu 3 ile çarptım. Bunu 2 ile çarptım. Bunu 2 ile çarptım. 3 ile çarpınca ne oldu? X6, Y3. 2 ile çarpınca ne oldu? X6, Y8. 2 ile çarpınca ne oldu? X6, Y16. Şimdi x'leri eşitledim mi? Eşitledim baba. Çok güzel. Bitti. O zaman ne oldu? Y'ler arasındaki oranları bulmuş oldum. Bak 16 en büyük değil mi? Sonra 8. Sonra 1. O zaman 3, 2, 1 yani ikinci sorunun cevabı A seçeneğidir dedim. Bu yüzde sorularında eşitlemeyi unutmayın. Tek tek sabit oranlar yasasıyla uğraşmayın. Bu size kolay bir yöntem olarak kalsın. Hızlıca geçtim üçüncü soruma. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki 0,1 mol NH4 NO3 katısı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Kütlesi 8 Na AKB'dir diyor. Şimdi biz bunu biliyoruz değil mi? Neyi biliyoruz hocam? Na çarpı AKB dediğimiz şey gram cinsinden değerine eşit. Yani o zaman bize şunu mu diyor hocam? Burası 8 gramdır mı diyor? Aynen öyle, tamam mı? Diyor ki kütlesi 8 gramdır. Bulalım bunun kütlesini. N eşittir M bölü MA. Şimdi bak bu N eşittir M bölü MA'yı her yerde kullanacağız. Bununla ilgili size bir anımı anlatmak istiyorum. Sizin yaşlarınızdayken yani lisede okurken ben de bu mol kavramı konusunu fazla anlamıyordum. Biraz zor geliyordu yani işin açıkçası. Sonra sınava girdik, kimya öğretmenliğini kazandık. Gittik üniversiteye. İlk ders genel kimya, bir profesör bayan hocamız geldi. Dedi ki ilk konumuz dedi mol kavramı. Ben içimden sevindim, dedim ki aa öğreneceğim işte, anlayacağım falan. Ne dedi biliyor musunuz? Mol N eşittir M bölü MA. Bunu biliyorsan yapamayacağın soru yok. Üstünde fazla durmaya da gerek yok. Bunu zaten zaman içinde çokça kullanacağız dedi. İkinci soru, ikinci ünitemize geçelim dedi. Ben orada şok oldum tabii ki. Dedim ne diyor bu hoca falan filan içimden diyorum. Şu anda anlıyorum ki gerçekten mol N eşittir M bölü MA. Başka hiçbir şey yok bak. N eşittir M bölü MA'yı kullanmayı bilin. Mol bitti. AYT'ciler için mol çok önemli. TYT'de bir tane soru çıkıyor. Hocam yapmasam olur mu? Ya çok da bence önemli değil. Hani yapmayabilirsin. Ama AYT'de sayısaldan hazırlanacak kişiler için mol kavramı olmazsa olmaz. Çünkü AYT kimyanın yaklaşık %50'sini %60'ını oradaki soruları çözerken hepsinde mol kavramını kullanıyoruz. Onun için bu N eşittir M bölü MA olayını iyice oturtun, anlayın diyorum. Devam ediyorum. N eşittir M bölü MA. Şimdi N'sini biliyorum değil mi mol sayısı? 0,1. M'sini biliyor muyum? Bilmiyorum ama MA'sını bulabilirim. Bir tane azot var 14. Artı 4 tane hidrojen var 4. Bir tane azot var 14. 3 tane oksijen var 16 çarpı 3 48. Topla kaç oldu? 52. 28 de burası 80 gram oldu. O zaman buradan M'si kaç oldu? 80 çarpı 0,1 yani kaçmış arkadaşlar? 8 grammış dedim. A şıkkı doğru. Geldim B'ye. 0,4 gram hidrojen içerir diyor. Şimdi bu bileşik 1 mol olsaydı 1 molünde 4 gram hidrojen yok muydu?
Bu bileşik ama 1 mol değil kaç? 0,1 mol. O zaman kaç gram hidrojen içerir dedim. 0,1 çarpı 4 0,4 gram dedim. B şıkkı da doğru. Geldim C'ye, diyor ki normal koşullarda 2,24 litre hacim kaplar diyor. Biz neyi biliyoruz? Hemen hatırla. Yokla biraz hafızayı. Normal koşullarda 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplarken oda koşullarında 1 mol gaz 24,5 litre hacim kaplar. Şimdi bak normal koşullarda 2,24 litre diyor. 0,1 mol olduğuna göre 1 molü 1 mol gaz ne dedik? 22,4 litre dedik. O zaman 0,1 mol ne kadardır dedik? Buradan içler dışlar yapınca 22,4 çarpı 0,1 yani 2,24 litredir dedik. Bunu yaptık. Niye yandık hocam? Sen dedin ki işte 1 mol gaz normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplar. Tamam doğru bunu dedim ama dikkat et. 1 mol gaz. Gaz olması çok önemli. Katı veya sıvı olursa bunu yapamayız. Bize soruda ne diyor? Katı diyor. Katı diyorsa bunu yapmayacağız. Bak şimdi burada şu katı kelimesi bunu bozuyor. O zaman yanlış cevabı buldum. C şıkkıymış. Tekrarlıyorum, buna düşmeyin. 1 mol gaz. Gaz demediği müddetçe hacimden bahsedemem. Anlaşıldı mı? D'yi E'yi de çözelim. Toplam 0,9 mol atom içerir diyor. Şimdi yine şöyle düşün. Bir tane azot var. Artı 4 tane hidrojen var. Artı bir tane yine azot var. Artı 3 tane oksijen var. Topla 9 mol atom değil mi? Yani bu bileşik 1 mol olsaydı. Şurayı şöylece bir ayırayım. 1 mol olsaydı 9 mol atom içermeyecek miydi? Ama bu bileşik 1 mol değil 0,1 mol. O zaman kaç mol atom içerir dedim. Buradan 9 çarpı 0,1 yani 0,9 mol atom içerir dedim. Bu da doğru. 0,1 Na tane NH4NO3 içerir diyor. Na ne demekti zaten? Mol demekti. Yani bu Na tane gördüğün zaman hemen mole eşitti. O zaman 0,1 moldür diyor zaten. Zaten soruda da bunu vermişti. E şıkkı da doğru. Ben 3. soru için zaten cevabımı önceden bulmuştum değil mi? Neydi? C şıkkıydı dedim ve hızlıca geçtim artık 4. soruma. 4. sorumuza baktığımızda diyor ki X, Y, Z 4 bileşiği ile ilgili bazı bilgiler şöyledir. Buna göre bileşikle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diyor. Bakalım şimdi 0,25 molü 34 gramdır diyor. O zaman şöyle diyebilir miyim? Bunun 0,25 molü N eşittir M bölü MA'dan, tabii ki böyle yazmayalım. Özür diliyorum. N eşittir M bölü MA'dan. O zaman N'si 0,25, M'sini 34, MA'sını bilmiyorum. Buradan içler dışlar çarpımı yaptım. MA eşittir 34 çarpı 4 yani 120, 136 grammış. Hocam N eşittir M bölü MA değil de şöyle yapabilir miyim? 0,25 molü 34 gramsa 1 molü kaç gramdır? Yani oran orantıyla yapabilir miyim? Yapabilirsin. Bunu bütün sorularda kullanabilirsin. Ama her soruda oran orantı yapmak benim için biraz zor geliyor. N eşittir M bölü MA çok daha kolay geliyor. Hocam ben oran orantıyla yapmak istiyorum. Canın nasıl istiyorsa öyle yap. Sen nasıl istiyorsan öyle yap. Tamam. Sonuç olarak yap. Yapıyorsan önemli olan bu. Yani 34 çarpı 4 yine buradan da kaç geldi? 136 gram geldi. İkincide diyor ki bileşikteki X, Y, Z atomlarının kütlece birleşme oranları sırasıyla 5, 4, 8'dir diyor. Ben bunlara 5K, 4K, 8K oranlarını verirsem 9, 17K ya da şu tarafa yazan sonra çok güzel sildim değil mi? <laughs> 17K eşittir 136. O zaman K eşittir kaç çıktı arkadaşlar buradan? 8 çıktı. Yani neymiş arkadaşlar? X'ten 5K olduğuna göre 40.
Y'den 4K olduğuna göre 32, 8K de Z'den olduğuna göre 64. Şimdi A şıkkında diyor ki X'in atom kütlesi 24 AKB'dir diyor. Biz kaç bulduk? 40 gram bulduk. Bir kere AKB değil gram. Z'nin atom kütlesi 64 AKB'dir diyor. 64 AKB değil yine ne? 64 gram. Yanlış tabii ki. Bileşiğin 1 molünde 32 gram Y vardır diyor. Bak biz kaç bulduk? 32 gram bulduk. O zaman doğru cevabı bulmuş olduk. Devam edelim. Diyor ki bileşiğin 80 gramında 32 gram Z vardır diyor. Şimdi bak bileşik toplamda kaç gram? 136 gram. 136 gramda 64 gram Z yok mu? O zaman 80 gramında kaç gram vardır dedim. Buradan 80 çarpı 64 bölü 136, bunun 32 çıkma şansı 0. <laughs> Öyle bir şey yok. Bunun 1 bölü 2 olması lazım ki çıksın. İmkansız bir şey. Bileşiğin mol ağırlığı 34 gram bölü moldür diyor. Zaten bunu da bulduk. Kaçtı? 136 idi dedim. Biz zaten yine cevabımızı bulmuştuk bu soru için. Doğru cevap C seçeneğidir dedim. Hızlıca 5. soruma geçtim. 5. sorumuza baktığımızda diyor ki tepkimesi için ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi birincide diyor ki atom sayısı ve cinsi korunmuştur diyor. Bunu şuraya yazayım ben. Hepsini ondan sonra soruya geçelim. Bir tepkimede korunan özellikler var. Bir de bazen korunup bazen korunmayan, korunmayabilen diyelim. Korunmayabilen. Yani korunabilir, korunmayabilir. Ama bunlar kesinlikle korunmak zorunda. Kesinlikle korunmak zorunda olanlardan ilk başta ne geliyor? Bu yasalardan ilki vardı ya. Neydi? Kütlenin korunumu kanunu. O zaman toplam kütle her zaman korunmak zorunda. Şimdi bir tarafta demir varsa diğer tarafta da ne olmak zorunda? Demir olmak zorunda. Ve bir tane varsa sol tarafta, sağ tarafta da bir tane. Yani ne? Atomun sayısı ve cinsi. Şimdi atomun sayısı ve cinsi korunuyorsa, yani sol tarafta bir tane demir varsa sağ tarafta da bir tane demir var ya. Demirin proton sayısı, nötron sayısı, elektron sayısı da değişmediğine göre o zaman ne diyebilirim? Toplam proton sayısı, nötron sayısı ve elektron sayısı. Bunlar da yine korunmak zorunda. Başka ne var hocam? Toplam enerji. Yine toplam enerji korunmak zorunda. Başka ne var hocam? Toplam yük ve çekirdeğin yapısı. Bunlar korunmak zorunda. Bir de dediğim gibi korunan veya korunmayan, yani korunmayabilen özellikler var. İlk başta gelen şey ne? Mol sayısı. Mol sayısı korunabilir, korunmayabilir. Şimdi mol sayısı neyi etkiliyordu? Hacmi etkiliyordu. Tanecik sayısını etkiliyordu. O zaman maddenin kütlesini etkiliyordu. Bunların hepsi de değişebilir. Yani hacim, tanecik sayısı, maddenin sayısı ve cinsi, renk, koku, tat, taneciğin elektron sayısı ve son olarak da maddenin fiziksel hali. Bak bunlar da dediğim gibi korunabilir ama korunmayabilir. Bu ilk başta yazdıklarımızsa korunmak zorunda. Şimdi bak birincide diyor ki atom sayısı ve cinsi korunmuştur. Tepkimeye gerek var mı? Yok ki. Niye hocam? Bak ne dedik şurada? Atomun sayısı ve cinsi her zaman korunmak zorunda. Toplam kütle korunmuştur diyor. Toplam kütle her zaman korunmak zorunda. Yanma tepkimesidir diyor. Şimdi bir maddenin oksijenle tepkimeye girmesine ne diyorduk biz? Yanma tepkimesi diyorduk. Bu da doğruymuş. Hepsi doğru. Cevabımız E seçeneğidir dedik. Ama bu soruyu bitirmeden bu tepkime türleri var ya, onlara da biraz değinelim de boşluk kalmasın. Şimdi birinci tepkime türümüz analiz.
Bir diğeri sentez. Bir diğeri yanma. Bir diğeri çökme, çökelme. Ve bir diğeri son olarak asit baz. Şimdi düşündüğümüzde analiz tepkimesi neydi? Bak adı üstünde analiz edeceğiz. Bir madde var. Onu ayrıştıracağız. Yani A, B gibi bir maddemiz var. A artı B'ye dönüşecek. Sentez ne hocam? Sentez de analizin tam tersi. Sentezleyeceğiz. Yani iki tane maddemiz var. Bunları karıştıracağız. Bir madde elde edeceğiz. Yani analizle birebir zıt. Analiz neyse sentez tam tersi. Şimdi A artı B tepkimeye giriyor. O zaman ne olacak? A, B gibi bir madde olacak. Yanma ne dedik? Maddenin oksijenle tepkimeye girmesine biz yanma diyoruz. Yani X oksijenle tepkimeye girecek. XO2 gibi bir madde oluşacak. Bir diğeri çökme çökelme. Ne olacak? İki tane sulu çözelti. Şöyle suda diyelim. Tepkimeye girecek. Sonuçta bir tane katı çökerken bir de sulu çözelti oluşacak. Tekrarlıyorum. İki tane sulu çözelti tepkimeye girecek. Bir tane katı dibe çökecek. Bak zaten adı üstünde ne? Çökme, çökelme tepkimesi. Şimdi burada bu katının oluştuğu yere net iyon tepkimesi deniyor. T'nin yani diğer sulu çözeltinin oluştuğu yere ise seyirci iyon tepkimesi deniyor. Son olarak geldim. Asit baz zaten adı üstünde değil mi? Ne olacak? Bir tane asitle bir tane baz tepkimeye girecek. Sonuçta bir tane tuz oluşacak. Eğer bu tuzun yanında bir de su oluşuyorsa bunun ismi değişiyor. Ne oluyor hocam? Asitle baz tepkimeye girdi, tuzla. Yanında bir de su oluştuysa buna ne diyoruz? Nötralleşme diyoruz. Nötrleşme diyoruz. Karşınıza ikisi de çıkabilir dedim. Böylece tepkime türlerini de anlatmış oldum. Basit düzeyde tabii ki. Bu soruyu da tamamladım. Artık geçiyorum diğer soruma. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki içerisinde bir miktar demir bulunan 100 gram demir filizine yeterli miktarda hidroklorik asit eklendiğinde şeklinde tepkime gerçekleşmesi sağlanıyor. Tepkimede oluşan hidrojen gazının normal koşullarda hacmi 33,6 litre olduğuna göre filizin saflık yüzdesi nedir diyor. Şimdi bu tip sorularda yani kimyasal hesaplamalar olan sorularda ne yapıyoruz? Her zaman önce bilinen madde üzerinden ilerliyoruz. Biz burada neyi biliyoruz hocam? Hidrojen gazını biliyoruz. Hidrojen gazı neymiş? Normal koşullarda 33,6 litre hacim kaplıyormuş. 1 mol gaz normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplamıyor muydu? Şimdi bize diyor ki burada normal koşullarda hidrojen gazı 33,6 litre hacim kaplıyor. O zaman bu kaç moldür dedim? 33,6 bölü 22,4 yani 1,5 molmuş. Hidrojeni buldum 1,5 mol. Şimdi bu birinci soruda da söylemiştim ya katsayılarla geçiş. Şimdi bize neyi soruyor? Demir filizini soruyor değil mi? O zaman katsayılarına göre benim demire gitmem lazım. Hadi gel bir demire gidelim. Bak şimdi. Bunun katsayısı 1,5. 3 bölü 2 1,5. Bunun katsayısı 1. Bununki 3. Bununki 1. 1,5'tan 1,5 varsa o zaman bundan 1 mol var. Bundan 3 mol var. Yine bundan 1 mol var. Sonuçta yine 1,5 mol hidrojen var. Yani bizim elimizde tepkimeye giren kaçmış? 1 mol demir varmış. Demirin 1 molü de 56 gram. Saflık yüzdesini nasıl buluyorduk hocam? Saflık yüzdesi. Saf olan yani tepkimeye giren madde 1 mol değil mi? Yani 56 gram.
Başlangıçta alınan kütle 100 gram çarpı yüzdesini sorduğuna göre saflık yüzdesi diyor ya, 100 ile çarptım. Şunlar birbirini götürdü. O zaman kaçmış dedim? %56'ymış dedim. 6. soru için cevabımı buldum. C seçeneğiymiş. Ama şunu unutma. Bu kimyasal hesaplamalarda tepkimelerle geçiş yapacaksın. Tepkimelerin katsayılarıyla geçiş yapacaksın. Ondan sonra sana neyi sorarsa sorsun. İşte molekül kütlesini sorabilir, saflığı sorabilir, verimi sorabilir, molekül formülünü sorabilir, öbür tarafta oluşan hacmi sorabilir. Neyi sorarsa sorsun. Önemli değil. Sen katsayısıyla oraya geçtikten sonra bunların hepsini bulabilirsin diyorum. 6. soruyu da bu şekilde tamamlayıp 7. soruya geçiyorum. 7. ve son sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdakilerden hangileri kesinlikle doğrudur? 16 gram H gazı 89,6 gram hacim kaplar diyor. Şimdi 16 gram H yani helyum gazı acaba kaç mol? İlk önce onu bulalım. Yazıyorum N eşittir M bölü MA. 16 helyumda 4'müş şurada vermiş. O zaman 4 mol. Biz neyi biliyoruz? 1 mol gaz normal koşullarda 22,4 litre. O zaman 4 mol gaz kaç litredir dedim. Buradan 4 çarpı 22,4 89,6 litre hacim kaplar dedim. Doğru demedim. Niye demedin hocam yine? Az önceki soruda da bahsetmiştim ya. Neydi? 1 mol gaz normal koşullarda, yani sıcaklık değişirse hacim değişir. Oda koşullarında 24,5 litre. Sıcaklık biraz daha artarsa hacmi artar. Hacimle sıcaklık doğru orantılı. O zaman bana burada sıcaklıktan bahsetmiş mi hocam? Bahsetmemiş. Sıcaklıktan bahsetmediyse sen bunun hacmini bulabilir misin? Bulamazsın. Soru da zaten onun için kesinlikle diyor. Bu kesinlikle diyorsa burada bir cinlik var. Unutma bunu, tamam mı? Bu cinlikleri kaçırma. Bunu kaçırırsan yanarız. Anlaştık mı? Şuradan tekrar göstereyim. 1 mol gaz normal koşullarda. 4 mol gaz hangi koşulda? Bilmiyorum ki. Onun için kesinlikle doğrudur diye bir şey diyemem. Geldim ikinciye. 26 gram C2H2 gazı 4 mol atom içerir diyor. Yine bulalım. N eşittir M bölü MA. Fark ettin mi? Bir anımı anlattım ya. Bak tekrarlıyorum. N eşittir M bölü MA. Kullanmadığımız bir yer yok. Mol dediğimiz şey N eşittir M bölü MA. N'sini bilmiyorum. M'si 26. MA'sını bul. 2 çarpı 12 24, 2 çarpı 1 2 26. O zaman mol sayısını buldum 1 mol. Şimdi bu bileşik 1 mol. İçinde 2 artı 2'den 4 tane atom yok mu? O zaman 4 ile çarp, yani 4 mol atom içerir. Bu doğru. Geldim üçüncüye. 16 gram CH4 gazı 1 mol moleküldür diyor. Bu mol molekül olayına takılmayın. Molekül dediğimiz şey yapı zaten. Yani 1 moldür diyor. Anlaştık mı? Bu mol molekül olayına çok takılıyorsunuz. Hiç takılmayın. Mol deyin geçin gitsin. Şimdi bak 16 gramı 1 moldür diyor. Hesaplayalım. Yine meşhur geldi. Neydi? N eşittir M bölü MA'ydı. N'sini bilmiyorum. M'si 16, MA'sını bulabilirim. 12 artı 4 yani 16. 16 bölü 16 1 moldür dedi. O zaman bu da doğru. Yani 2 ve 3 doğru olduğuna göre cevabım D seçeneğidir dedim.
Ve işte bu kadar. 7 tane soru çözerek kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamalar konusunu bitirdik. Gördüğün gibi öyle ezber yapacak, zorlanacak bir şey yok. Artık işlemler seni korkutmaz, sorular seni kandıramaz. Sınavda çıkınca doğru cevabı yapıştırır geçersin. Bu arada abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Sonraki videoda görüşmek üzere.